Do you wanna play a game? Do you wanna play a game?
I'm horny. I'm horny. Come on.
Artık huzura kavuşmak için yogaya başladım aşkım. Üç temel hareketimi gösteriyorum. Bir, aşağıya bakan köpek duruşu. Ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, yedi, sekiz, dokuz, on. İkincisi domalan it pozisyonu. Yine ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi amı kalkmış timsah duruşu. <laughs> Ay amı kalkmış timsah duruşunu gösteremiyorum. <laughs> Aa! Çünkü benim pusim yok. <laughs> Oh my god. Girl. Hello, hello, hello girl. Aşkım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizinle beraber e, kendime özel olan, gizli köşelerde herkesin gizli gizli geldiği, kulaklığı takarken bir sesi açıp bir kapattığı, toplum içinde asla izlenmeyen YouTube kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün yine bambaşka bir konu, bambaşka bir enerjiyle geldim. Ama öncelikle videoda bir şey diyeceğim. Siz aşağıda hakaret etmeden önce veya yüzüne bir şey olmuş, <laughs> aşkım yüzüne bir şey olmuş, hasta mısın, hasta mısın demeden önce, aşkım makyaj yapmadım e, çünkü göz doktoruna gittim ve göz doktorum bana dedi ki bir hafta makyaj yapma, kör kalma riskim var. <laughs> Ay şaka yapıyorum, makyaj yapasım gelmedi, yapmadım yani aşkım, canım istemedi ya, ne yapayım. Bazen insanın insanın içine sıkıntı geliyor, kınamayın yani. <laughs> Ama benim her gün geliyor, Allah belamı versin. Her dakika içimde bir sıkıntı. Her dakika oynuyorum, aranıyorum fokur fokur. Yanımda Noodle'ım var. Konumuz başlıktan anladığınız gibi yoga yap yoga yaptığım için çarpıldım. Tövbe estağfurullah, bir daha asla denemeyeceğim. <laughs> Bu kaşar her seferinde bunu yapıyor. Girl! Girl! Bitch.
Odaya gidiyorum. Odaya gidiyorum. Ağzına sıçacağım. Allah çarpsın koltuğun altına girdi. Nerede benim al? At terliği aldım. Ta ağzına sıçacağım. Nerede? Ah! Ah! Üzerime atlayacak köpek. <laughs> Aa, annesini dövmeye gelen yetim çocuk. <laughs> Ay inanamıyorum. Ay evladım beni dövecek. Allah kahretsin. Ay inanamıyorum. Aa, vurma vur. I'm just kidding. Şimdi şey, terliği Lo'ya fırlattım sanacaklar. Lo bu tarafta, ben terliği oraya attım. Bugün ee, yoga yaptığım için çarpıldım. Ne oluyor lan? Aksi. Al. Ah. Ne gösterdiğime inanamayacaksınız. Nasıl gösteriyor? Al baba gel gel. Kız gel, Japon yemeği yaptım sana. Al anneciğim gel. Görev tamamlandı. Bu kancık yatağa gidiyor. <laughs> Ay. Ay annelik zor. Çocuğu emzirdim, yatağına koydum geldim. <laughs> Biliyorum biraz tuhaf gelebilir ama yoga yaptığım için çarpıldım. Tövbe bir daha asla yapmayacağım. Yani çok tehlikeliydi. <laughs> Ay ay şimdi ben bugün aslında ana konumuz, yani bu yoga yapmamın nedeni, beni yogaya yönelten şey de okuldaki ağlamalarım. Yani okulda yaşadığım problemlerdir. İşte okul hayatımda atlattığım <laughs> travmalarım. Bu travmaları yaşamaktan ben yogaya yönelmiştim ama önce şundan bir çatal ne olur alayım, çok güzel kokuyor. Acaba bu da mı haram bize? Ben geçen bir açıklama görmüştüm. Yengeç mengeç haramdı. Noodle haram mı? Vallahi haramsa bu kul çoktan cehenneme gitti aşkım, dayanamıyorum. <laughs> Aşko biliyorsunuz ki lise döneminde odasında üç saat boyunca porno izleyip daha sonra ailesinin yemek masasına mutlu, terbiyeli bir şekilde giden ergenler var. Yani lise çok problemli bir ortam. Mesela benim en büyük problemlerimden biri neydi biliyor musun? Tuvalete asla girmezdim. Ben asla girmezdim. Bak tuvalete girmememin nedeni... Okey. Bu da içlerinden bir taneden tuvaletin pis olduğunu düşünüyordum. Çünkü yüz kişi aynı yere sıçıyor, işiyor, görüyordum yani. Temizlik olayı vardı. Bir de temizlik dışında da şöyle bir şey olmuştu. Bir gün biz ya Volkan ya da başkası, Ertuğrul falan da olabilir, hatırlamıyorum. Arkadaşım işte tuvalete girdi aşkım. Okulda da böyle dengesiz tipler olur. Böyle biri tuvalete girince falan böyle kapılara vurma, ahlamalar falan. Anladın mı? İyi dinle ne oluyor. Ben de kapının orada duruyorum. Okulun ilk dönemleri falan böyle. Arkadaşım tuvalete girdi. Zaten kızlar tuvaletten bahsetmiyorum. Orası aslında tuvalet değil. Orası kumarhane. <laughs> Orası kerhane aşkım. <laughs> <laughs> Kumarhane diyerek bence biraz naziklik yaptım ya. Çünkü kızlar tuvaletinde bir poker masası yok yani. Her şey dönüyor orada. Çaydanlıkla ben çay demlendiğini bile düşünüyorum orada. Şimdi mesela ne oluyordu biliyor musun? Arkadaşım giriyordu. Bir gün girdi çocuk. Kapıyı tabii ki arkadan kapatıyor. üç dört tane böyle er, grup, erkek grubu. Kapıya gelip böyle tekme. Aa, aa. <laughs> Kapıyı geliyor tekmeliyorlar. Kapıyı kıracaklar. Ben tuvaletin kapısının oradayım. Onu bekliyorum. Ve asla okulda tuvalete girmiyorum. Bu örneği veriyorum bu arada. Çocuk da tuvaletin işte tuvaleti yapıyor. Bunlar kapıya vurup ahlıyorlar. Kapıyı falan kırmaya çalışıyorlar. Birincisi ben Allah çarpsın evimde bile annemin sesini duyduğum an ben tuvaletimi yapamıyorum. Birincisi asla rahatsız edilmeyeceğim. Ben ben götüme odaklanıyorum arkadaşlar. Ben önemli bir iş bu benim için sıçmak. Yani ben zaten haftada bir falan sıçıyorum aşko. Şimdi diyeceksin ki haftada bir mi? E yani haftada mesela beş kere sıçan arkadaşım da var. O göt değil aşkım. Valla haftada iki üçten fazla sıçan varsa, günde beş altı kere sıçan varsa ondan ben bilemiyorum. O bence bir gitsin gözüksün aşkım. O yoga yapmadan çarpılmış. <laughs> Ben yogayı yaptım çarpıldım. O doğuştan götün çarpık aşkım senin. Girdi aşkım tam sıçacak çocuk. Kapıya mapıya vuruyorlar. Ah diyorlar, kapıyı kırmaya çalışıyor. <laughs> Ya tabii kapıyı kırmaya çalışmıyorlar. Aslında onlar bunun komik olduğunu düşünüyor. Yani kapıya vuruyorlar, ayakta rahatsız etmeye çalışıyorlar içeridekine. Birincisi bu benim başıma gelse ben ayıptır söylemesi bokum yarıda kalkarım. Anladın mı? Götüm rahatsız olur. Bir bundan iki ondan, yani ben böyle uzaktım bu tür şeylere. Bir, biri şey yaptık, tik atıyoruz. Okulda sıçamamak en büyük problemlerimden biri. İki, şu hani böyle yirmi dokuz Ekim'dir, işte yirmi üç Nisan'dır gibi şeylerde biliyorsunuz ki herkesi karma yaparak bir sıra yapıyorlar. İyi dinleyin şimdi. Milleti karma yapınca biz de tabii dokuzu, ikiler, on binler ve yanınızdaki insanları tanımıyorsunuz ve büyükler oluyor, böyle salak salak şakalaşıyorlar falan ve rahatsız oluyorsunuz. Ben yüzde yüz rahatsız olurdum ve ben rahatsız olmuyorum diyen varsa uzaylıdır o. Yine böyle bir şey oldu, sıra mıra gibi bir şey oldu ve ben asla o sıralara katılmazdım. Böyle özel günler, yirmi dokuz Ekim yürüyüşleri, yirmi üç Nisan şeylere bak, arkadaşlarımla sıra yapıp yürüsek giderim. Ama tanımadığım insanlarla yapılınca ben çekiniyordum ve gitmiyordum. Yani çünkü rahatsız oluyordum, anladın mı? Yanımda birbirlerine mesela on iki tane on ikinci sınıf yan yana gelmiş, ben ortadayım, burada da on birler, bir tanımıyorum kimseyi. Birbirlerinin götüne parmak atıyorlar. <laughs> Çok ciddiyim. Bir kere katılmıştım ben, şimdi dokuzuncu sınıf başıydı. Provadaydık, pardon, yürüyüşe katılmadım. Provadayız. Çocuk yanındakinin götüne parmak atıyor. Ama sıra bana da gelecek biliyorum. <laughs> Diyorum ki buna bulaşan bana da bulaşacak. Ben de böyle toplum zaten ben soğuk nevale olduğum için hiç öyle samimiyete girmezdim milletle. Şeylere gitmiyordum. <laughs> yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan, işte bu özel günleri, yani zorunlu olan ceza alacağınız bildiğiniz dilekçe yiyorsunuz. İyi dinleyin bak şimdi. Yine böyle gitmedim. Ee, hiçbirine gitmedim yıl boyunca falan. En sonunda bunlar birikti. Bunlar zorunlu oluyor ya, ceza falan alıyorsunuz siz. Yani zorun gelmek zorunda oluyorsunuz dokuzuncu sınıf olunca. O da ne hikmetse yani, benim canım istemedi gelmedi.
Ya gel tabii ki gelinmeli. Bu e, şey benim yaptığım yanlış aslında. Neyse arkadaşlar ben kalktım. E, gitmedim yirmi üç, hepsine gitmedim işte. En sonunda okula bir gün geldim, rehberlik beni çağırdı ama dilekçe birikmiş. Öz işte onun bir zorunluluğu var, ne deniyordu hatırlamıyorum ama işte şuna şuna gelmedi, buna buna gelmedi bilmem ne. En sonunda kadın bana dedi ki tüm yılı dedi kontrol ediyorum dedi. İşte okulla toplu yapılan hiçbir projeye katılmamışsın dedi bana. İşte bu yürüyüşlerdir, bir yere gezidir, odur budur. Ben dedim ki insanlarla iletişime girmekten pek hoşlanmıyorum. Geri planda kalmayı seviyorum. dokuzuncu sınıfta böyle bir tiptim ben. O da bana işte biraz konuştuk konuştuk orada rehberlik denen hanımefendi. Aslında bence rehberlik <laughs> değildi o. O aşkım o zaten okulun en büyük yalanı, rehberliğe gidince rahatlayacaksın. Ay size yemin ediyorum rehberlik tam yani ona diyor ki bir de bana, benim başıma hiç gelmedi çünkü ben asla ben külahıma bile güvenmem aşkım, arkama bile götüme bile güvenmem ben. Götünüze bile güvenmeyin çünkü aşkım göt bile bazen osururken ishal bıraktırır yani. <laughs> Osuracağım sanarsınız, ele güne altınıza sıçarsınız aşkım. Mesela benim bir arkadaşım rehberliğe gidip bir şeyini anlattığında çocuğa demiş ki anlat işte içini dök, aramızda kalacak. Çocuk çıktığı gibi gitmiş ailesine anlatmış. Sen görüyor musun? Ya bana da dedi ki aşkım işte ben zaten dilekçeyi yedim. Bana diyorlar ki gittim oturdum öyle şeyin karşısına, disiplindeyim. Disiplin kurulu da bana soruyor niye gelmedin? İşte nedenin neydi? Ben kağıda yazıyorum, uyduruyorum ama. <laughs> Diyorum ki ağlamıyorum ben. Affedilmeyecek bir hastalık bulmam lazım benim. Yani bu suç olmayacak. Ben düşündüm düşündüm dedim ki biz yürüyecektik. Yürümeyle alakalı ben bir problem bulursam bir hastalık e, yürüyemeyeceğim için gelemeyeceğim. Ben dedim ki ayak parmağım iltihaplanmıştı yazdım dilekçe. <laughs> Ya Allah belanı versin kaltak, bu nereden geldi senin aklına? Hayatım boyunca bir yerin iltihaplanması hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ne olmuş biliyor musunuz? Ben de o an bunu yazarken yani ayak parmağım iltihaplandı yazarken intihapı intihap diye yazmışım. <laughs> Ulan İngilizce yazmışım kelimeyi. O işte disiplin kurulu adam da bana dedi ki zaten orada ben anladım, dedim ki bunlar yemeyecekler. Adam bana dedi ki intihap dedi böyle mi yazılıyor sence dedi. Ben dokuzuncu sınıfım. <laughs> O da bana benimle şey yapıyor yani, Allah belanı versin dokuzuncu sınıfa gelmemişsin intihap yazamıyorsun diyor. O an korkmuşum korkmuşum disiplindeyim, kalbim götüm üç buçuk atıyor, öyle yazasım geldi yazdım yani. Gerilmiştim, korkmuştum. Çocuğum daha. Ben bu intihap meselesini oraya salladım açtım. Sonra çıktım. İşte onlar dilekçeyi okuyacaklar. İşte ben ceza almayacak mıyım alacak mıyım onu şey yapacaklar bilmem ne. Sonra kadın geldi işte bu rehberlik dedim. Bana böyle yaptı. Aşkım dilek, e, hayatım dedi dilekçeye şey yazmışsın işte ayak parmağım iltihaplandı. Yürüyemiyordum bilmem ne. Ve döndü bana o kadar mantıklı bir şey söyledi ki bana dedi ki hep dedi özel günlerde mi peki ayak parmağın iltihaplandı? <laughs> Ben böyleyim ama üç yüz on iki beş yedi sekiz on.
<laughs> Ben benim ay nasıl yani? <laughs> Meğer aşkım dilekçe hani bütün günler ya. Hadi ulan yirmi üç Ekim, işte yirmi dokuz Ekim'de ayağın iltihaplandı, gelmedin. E dönüyor diyor ki yirmi üç Nisan'da ne oldu? Ben ona da ayağım iltihaplandı. <laughs> Ay aşkım işte bak safım safım safım, içim temiz. Ben sanıyorum ki bunlar bir kere okuyup geçecek. Bu beni rehberlik çağırdı yanına. Bana dedi ki özel bir durumun mu vardı? Yani açıklamak ister misin? Ben dedim ki içimden tabii söylüyorum, bir kadar sıçtım, yalan dedim, intihap dedim, numarasını yemedi bunlar. Ne de ne de ne de hocam ben depresyona giriyorum dedi. <laughs> Dedim bunu da kanıtlayamaz, depresyonun yazılışını biliyorum. E, vücudumda bir kanıtı yok. E, doktora gitsen zaten rapor alamazsın. Bir de bana intihap olayını diyor ki raporla kanıtlamalısın diyor yani. Biz bunu okey yedik. İltihaplandı hadi her tarihte <laughs> yirmi dokuz Ekim'de yirmi üç Nisan'da iltihaplandı. Raporun da gerek diyor. Dedim içimden tabii düşünüyorum ve hoca bana sorup cevabı beklediğinde ben böyleyim. O da sanıyor ki kadın ben üzüldüğüm için yani böyle kendimi kötü hissettiğim için açıklayamıyorum sanıyor ama ben o an orospuluk şeytanlık düşünüyorum. <laughs> O an diyorum ki yeni bir yalan acaba ne söylesem. Neyse şimdi ben dedim ki hocam dedim ben toplam, toplumlar içerisinde bana bak ama toplum içerisinde dedim depresyona giriyorum. <laughs> Oh my god. Bunu söyledim. Ay söylemez olaydım. Allah senin belanı versin. <laughs> Allah sizin belanızı versin hocam. Neyse aşkım bu bana dedi ki işte konuştuk konuştuk işte psikiyatridir şudur budur öneririm. Ama dedi bence iletişimini geliştirmen lazım dedi. Ben dedim ki ne yapmalıyım, iyi dinleyin. Kahpe beni sakat bırakıyordu. <laughs> Sakat kalıyordum aşkım bu yaşta. Bu da bana dedi ki bu kadın da böyle şey bir kadındı aşkım, böyle işte abuk subuk şeyler. <laughs> Abuk subuk demek aslında doğru değil de yani bana göre uğraşamayacağım şeylerle uğraşıyoruz. İşte böyle dumandır, işte o e, tütsülerdir, bilmem nedir, yogadır, mogadır. Yani böyle ilginç ilginç şeyler. Enerjiler, enerjiler, çakra. Bana döndü dedi ki bence dedi bak bende de böyle bir şey vardı ve iletişimimi geliştirmek için yogaya başladım. Benim dedi çakralarım dedi düzensiz çalışıyordu. Bence senin de çakraların düzensiz çalışıyor. <laughs> Aşkım zaten öyle. Zaten bu zaten belli, karşıdan görüyorsun beni götüm başım ayrı oynuyor. Çakram nasıl düzgün oynasın? Benim zaten göt baş birbirine girmiş. Dağıtmışım. Benim kendim zaten dışarıdan görünüşte çakrayı makrayı geçtim aşkım. Bende normalde bir düzen yok. Her neyse aşkım dengesizin tekiyim yani. Bu da bana dedi ki yoga yap dedi ve sana da hemen bir program yapayım. İşte ben de şu kadar ders yaptım, şudur budur bunu anladım bilmem ne bunları yaptım. Sana hemen dedi hareket yapayım bir evde dene belki bir değişiklik var. Ondan sonra daha profesyonel bir yardım alırsın.
Ben de o an bu durumdan kurtulmak için orada eğer bunu kapı şey yaparsam bu arada ceza meza almıyorum. Çıkıyorum, rehberlikle konuştum. Rehberlik gidip şey diyecek ki disiplin midir işte, oraya gidecek ki disiplin kuruluna. İşte bunun böyle psikolojik bir rahatsızlığı var, bu deliymiş. <laughs> Böyle böyle diyecek, bunun akli dengesi yokmuş, iyi ki gelmedi yürüyüşü, problem yaratırdı. <laughs> Allah çarpsın gidip disipline böyle bir şey demediyse ben çıktıktan sonra karı. Ben beklerim aşkım bundan. Ben dedim ki aa evet deneyim falan, çok yardımcı olursunuz, iletişim problemi var. Ben de olaydan kurtulmak için böyle diyorum. Benim iletişim problemim var, çok zor zamanlar atlatıyorum falan diyorum kendime. dokuzuncu sınıftan okula geldiğimden beri insanların içinde barınamıyorum falan diyorum. <laughs> Benim ay Allah'ım Oscar'lık oyunculuğuma bak. Neyse işte şimdi bana birkaç tane hareket söyledi, ben kalktım evde yaptım. Ondan sonraki ders de bedendi. Biz beden dersimize serbesttik ilk dokuzuncu sınıfta. Pek öyle bir dersler işlenmiyordu. Ben dedim ki bazen taytımı falan giydim, rahatım, bir deneyeyim bu hareketleri. Yani canım sıkıldı yapayım dedim. Yoksa yapacağımdan değil. Ay aşkım ben işte bana aşağıya bakan köpek pozisyonu. <laughs> Aşkım bu fantezi fetişler videomdaki yani değil mi bu? Ay dur, it değil mi bu? Yani yanlış yeri sansürledim. O yani ben kalktım aşkım tam o işte o aşağıya bakan köpek pozisyonu yaparken benim iç baldırıma bir kramp girdi. Ama ben dedim ki Allah'ım tövbe. <laughs> Allah'ım tövbe, yere düştüm ve bacağım size yemin ediyorum tutuldu böyle acı, bir acı var, hareket ettiremiyorum bacağımı. O an dedim ki kurban olduğum Allah'ım dedim, bizi çarpmıyorsa dedim, ben Allah'ımın dedim merhameti çok büyük dedim. Az, al, iyi insanların yüzü hürmetine bu dedim kıyamet kopmuyor. Kıyamet kopmuyorsa dedim iyi insanların yüzü hürmetine. Oldu, ben ayağımı sallıyorum, düzeltiyorum, böyle ovuşuyorum bilmem ne. Arkadaşım geldi. O buz şeyleri var ya böyle yuvarlak. Onu ayağımda şey yaptı ki kendine geldi. Ben bildiğiniz yoga yaparken çarpıldım. Melakeler geldi aşkım. Ben ben gördüm. Ben on yedinci boyuta çıktım. Melekleri gördüm. <laughs> Ben şimdi mesela çarpıldıktan sonra açtım. Şimdi siz bazen benim hareketlerim tuhafınıza gidiyor. <laughs> Aa, hocaya bak var ya ben kesin. Baktım ki kurtulamayacaktım. Şimdi derseniz ki disipline çıksaydım bundan kurtulamasaydın, hadi yogayı da kabul edip. O an ben kesin aşkım o kafayla daha ileri bir deliliğe vurur. Şey derdim, hocam ben on yedinci boyuttayım. Ben şeyleri görüyorum, melakeleri. <laughs> Veya şöyle yapardım. Ah hocam yanınızda cin var. <laughs> Ay ben bu numarayı bile yapardım aşkım. Yalancılıkta o derece gitmişim. E, o zaman da deselerdi git bir tane üfürükçüden raporunu getir. Dede göreyim diyemezsin ki aşkım de. Nerede kanıtlayacağını? Beni cinler gelmiş çarpmış, tövbe tövbe. Nerede kanıtlayacaksın? Ay bundan sonra ay niye söylememişim ya? Ben niye okulda böyle bir şey yapmamışım? Bak söylüyorum, ay şimdi önermiyorum, yanlış öyle. Ama şimdi tamam ben önermiyorum ama ben videoda söylemiş olayım. Eğer disipline gidersin bir problem olursa hocam beni cin çarptı. <laughs> Falan değil zaten bu rapor falan istemeyecekler yani, rahatsızlığım cin çarpması diye yazın açıklamaya. Ondan sonra tövbe bir daha yogadır, odur, budur. Tövbe. Şimdi durun ben şimdi olayı dur şimdi asıl şey diye duyuyor. <laughs> O an bacağım çarpıldı. Benim gerizekalı arkadaşıma diyorum ki aşkım diyorum gel diyorum bacağıma bir şey oldu yoga yaparken. Kramp girdi, telefonla aradım. A- a- bacağım iyileştikten sonra diyor ki aşkım diyor sanırım yoga diyor bizim dinimize aykırı ya, bence çarpıldı. <laughs> Ya o an dedim ki Allah dedim belanı verdi. Aşkım dedim ya o, o aklınla çıkardığın fikre bak. Geldin dedim ta oradan koridordan geldin. Tüne oydun oydun bize laf çıkardın yani. <laughs> Kısacası aşkım benim e, okul problemlerimin başında bunlar geliyor. Birincisi tuvalette, yani okulda tuvalete girememek benim en büyük problemim. İkincisi de bu mesela yürüyüşlere falan katılmıyordum, şeyleri yapmıyordum. Yani bu topluluklara girmiyordum ben, uzak bir tiptim. Dersiniz ki bunları atlattın mı, ergenlik bitti gitti mi bilmem ne. Hayır, hala aynı şeyler devam ediyor. Yapacak bir şey yok aşkım, sizi özünüz siz yapar. Ee, videomuz buraya kadardı. Anlattığım şeyler neyinize yarayacak bilmiyorum ama eminim yemek yerken güzel bir sohbet olmuştur aşkım size, veya bir şey içerken veya bir şey çekerken, yani şey e, bir şey çekerken dediğim sofayı mofayı yani böyle şey çekerken, yani sandalyeyi koltuğu çekerken <laughs> ya da arabanızı sağa çekerken, arabada oturup izleyenler de var yani. Kendinize çok dikkat edin aşkım. Umarım beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Sizi kocaman öperim. Kendinize çok çok dikkat edin. Bye.